Gidelim Avusturya Türkiye maçımızı izleyelim.
Aynen öyle. Aynen. Ver coşkuyu, ver ver, evet.
Avrupa merhaba merhaba araba s**eriz anasını.
Eğer ki
Sazı eline aldı bir anda.
şunun bilgisiyle bilmiyor. Dolayısıyla bir Mesut'a dönelim. Mesut, bu videoyu nasıl çekiyorduk?
Nasıl dönüyor? Nasıl?
Keto vereyim mi Adem abi?
Ha, olabilir.
Çaksın tenekeyle çalar mısın?
Bile koyar.
Hadi.
İzle şimdi. Ay. Ay. Ay.
Ah yalar döner, acayipsin. O gözlüğü alıyor muyum maşayla? Ha?
Madem öyle oyuna geçmeden ben Adem Baba'ya seyircilerimizden en çok gelen sorulardan bir tanesini sorayım.
Sevgili Mesut da zaten Adem Baba diyerek Adem Baba balıkçılıktan reklamını aldığını söylüyor bize. Evet, dinliyoruz seni.
Hemen kontrol ediyorum baba. Takipçilerimizden en çok gelen soru. Adem Baba gay mi?
Ne alaka? Evet.
Adem açız değil mi?
Sıfır zeval.
Açız abi.
Açız. Etlerimiz güzel oluyor. Oyunumuzla ilgili önceden bir bilgimiz var mı yok mudan ziyade Adem'i bir tanıyalım.
Adem Baba izlemiş gelmeden.
Adem kimdir, necidir, kudreti nedir, sokaklarda ne kadar hükümlülüğü var?
Evet. Bravo, bravo.
Evet.
Evet abi.
<laughs> Adem Baba.
İyi misin baba?
İyiyim be abi. Allah'ın izniyle iyiyim.
İnşallah abi.
Sevgili Adem, Samsun'da dinleyip videoya geçelim inceden. Yabancı şarkı yok mu Adem'de, Dua Lipa falan?
Var.
Ne var? Hadi lan.
Level C beş şampiyon. Wow. Gördüm kızları üç kişiydiler. Onlar beni hemen tanıyıp sevdiler. El salla hadi bana sarışın babyler. Uh, bu gece bana takılın babyler. Abi.
Oy.
Levi.
Ama şey Half-Life işi. Sen Half-Life adama bir çıtır benziyor gibisin.
Olabilir. Gözlüklüydü o.
Demo diyelim, demo diyelim. Levyeyi bıraktık. Burada bir tane döner var. Bak içi boş.
Adem'imin karnı acıktı.
Ay. Kendi ellerinle besle Adem abiyi bugün.
Gayet güzel.
İyi mi abi?
On numara.
Adem.
Baba.
Kıyılmışız. Bu ne?
Ben pişmiş taraflarını atıyorum. Ben sadece kanlı yerim.
Hmm.
Adem abi. Tamam abi.
Güldün mü abi?
Baba seç neyle?
Levyeyle vurayım abi.
Levye mi diyorsun?
Evet abi.
E tamam baba, sen nasıl dersen.
Hazır mısın Adem?
Hazırım abi.
Onu bırak bence böcek fırlatanla vur. Siktir et onunla. Bana ilk Adem abi. Ananı s**eyim.
Kesebildi mi?
Deşemedim abi. Mesut abiyi vurdular.
Vay, vay, vay.
Nasıl ya? Tamam Adem Baba'ya ben bir tekrardan.
Abi yine mi levye?
Yani.
Tamam.
Abi ben seni keseceğim galiba ya. Abi o bana seker benim gırtlağı alır gibi. Ne diyorsun?
Bu da olmadı.
Adem'in hayatta yapmaktan zevk duyduğu üç şey. Bir dillensem.
Bu sefer sonar vursun bu tur.
Okey, ben okeyim, ben okeyim.
Olur mu? Adem abi.
Müzik çalsın dedin ya abi.
Tamam baba. Bu melodiyi cebinize indirmek istiyorsanız on bir yirmi ikiye Adem yazın. Yollamayın ama yollarsanız bak alırsınız başını.
Tanrı istemezse.
Kral.
Yok abi sen niye bana niye getiriyorsun rızkını?
Olsun, beraber yiyelim. Paylaşmak güzeldir.
Lay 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 lay. Hemen gırnatayla.
La la lay lay la la lay lay.
Baştan alıyoruz. Son, iki, üç, dört.
Bir dakika, paylaşmak güzeldir lafını da ver abi, öyle alalım.
Paylaşmak güzeldir abi.
Lay lay lay
Lay lay lay lay lay lay lay lay lay.
la la lay lay.
Sizi kandırmak için mi bu yarışmada oynuyorum?
Çünkü o oradan yuvarlanırken sağlam bir şekilde yuvarlanıyor ama oraya gittiği zaman orada gidiyorsun çaktırmadan yapıyorsun.
Konuş abi. Yavşak.
<laughs> Ya. Bak gene kesemedi. <laughs>
Hala sıfır sıfırız. <laughs> Adem ağlayacak. <laughs> Hadi sıfır, hadi sıfır sıfırız.
Ne yapayım abi, olmuyor. Hızlı gidiyor bok yiyenin atı.
Sevgili Adem ayrı diyor.
Sana albüm yapacak.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar gözünüzün önünde açtık. Hala inanmayanlar varsa yorumlarda buluşalım. Adem Hoca artık bizimle beraber iki bin yirmi beş ilk altı ay iletişime <laughs> geçeceğin cep telefonu burada.
Tamam abi. Teşekkür ederim.
Peki bir şey diyeceğim Adem.
Ramon da çalabilirsin. Hazırım.
Varsa ne varsa çal.
Masayı mı s**eceğiz abi? Daha böyle gaz sportmen bir şey çalsaydın keşke.
Güzel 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 güzel.
Tamam tamam. Gel.
Siktir. Helal olsun.
Drop the fucking knife. Nerede bizim? Aa, elma mı kestim? Oha lan. Bunu ben mi yaptım?
İzleyen
Bugün objektifin karşısında görmeye alışık olduğunuz iki isim ve o isimlerden bir tanesinin abone olma butonu duruyor. Bugün karşımızda bizim videolarımızdan derlediği komik anlar geliyor. Abone olup like atmayı unutmayın.
Rıdvan abinin D M'lerine bakma videosu çekilecek. Video saati atıyorum üç. Ulan ofise geldik üç, dört, beş, ofisten gidildi falan. Ertan da mesaisi bitti artık yani. Gece on iki mi ne kaç. Yazdım Ertan dedim Rıdvan abi nerede biliyor musun dedim. Yo dedi bilmiyorum. Ben dedim biliyorum. Bir filmde oynamış o gün. Filmin yapımcısı da hani bak ha Rıdvan da burada diye şirinlik olsun diye D M'den videosunu atıyor. Bize söylemiyor, telefonlarını kapatmış. Biz bunu ofiste bekliyoruz. Ya hasbelkader mesela adam atmasa hiç nereden bileceğiz nerede?
Tabii.
Gelecek diyecek ki
abi sorma sorma bilgisayar mı çaldı?
Biz de inanıyoruz buna.
Neden abi?
Yok gelmemezlik yaptım ama hani gelmemezlik yapıp da bir yere gitmedim ama. Tatile gitmedim.
Lan filmde oynamışsın.
Tatil diyorum.
Ulan doymadın tatile be.
Ya İstanbul dışına çıkmadım yani.
Fark eder mi? Bu arada bizi izleyen seksi Türkçe hocalarımız vardır. Gelmemezlik değil, gelmezlik. Hocam next question. Olmasa ne olur?
Aman.
Peki şöyle olsaydı. Boyun bir seksen olacaktı ama
Ama taşakların fındık kadar olacak.
Sırf yani bir yaşından itibaren boyun normal bir insanın boyu gibi olacak.
Öyle bir şey yaptın.
Bu saçın daha çok ekmeğini yiyeceğiz. Olmayan.
Niye Keloğlan'ın parodisini mi çekeceğiz?
İnşallah, neden olmasın. Sen de ay kız olursun.
Ben de seni s**erim.
Ne kadar güzel son değil mi?
Geri geldim. Bakayım Ali sana. Kalçayı oturttur biraz. Gel.
Hocam yine eller böyle mi?
Gel yan yana yapalım.
Of Ali abim aynadan fena yansıyor.
Ya hocam şunu atın ya.